Arkadaşlar, bugün sizlerle biraz eğleneceğiz. Atom altı parçacıklara bakacağız ve yeni bir şeyler daha öğreneceğiz. Nötron nedir arkadaşlar? Nötron, güneşten bize gelen ne bir ısıdır ne bir ışıktır. Bu değişik bir şeydir. Atom altı parçacıktır. Şu anda dünyada bunu ölçebilen çok farklı teknolojilerle bunun varlığını kanıtlayan bilim insanları var arkadaşlar. Eskiden buna hiçbir ağırlığı olmayan, ne olduğu bilinmeyen bir şeydi ama günümüzde hem dünyanın hem bizim içimizden geçip gidebildiğini gördük. Ve aslında nükleer füzyon dediğimiz şey dünyanın en çok araştırdığı konu, konuyu bilip sonsuz enerji üretmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Ve atmosferik plazma, nötronların, protonların, yani atom altı parçacıkların, yani biz katı, sıvı, gaz olarak bildiğimiz malzeme gazın bir üstüne çıktığı zaman plazmaya dönüşür arkadaşlar. Ve bu plazma yoğunlaşarak gökyüzündeki şimşekler gibi bir anlık bir enerji boşalımı yaparak sonra da tekrardan geriye döner atom altı parçacıklara. Evet arkadaşlar, bugün kısaca size plazmanın varlığından bahsettim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.